Nasıl baba otomatik vites araç?
O yüzden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
Bir de
Ha.
her şey de üst üste denk geliyor. Bir de kamyon çıkıyor ya.
Her şeyde.
yemin ederek
Kaç yıldır manuel araç kullanıyorsun?
nefsi biyedi, nefsim kudret elinde olan
Çok. otuz, doksan bir,
doksan.
zata, yani Allahu
yirmi üç mü?
Ey maşallah.
Teala'ya yemin ederim.
Evet, elin hemen
otuz üç, otuz iki,
Aslında cümleyi de izah
vitese gidiyor değil mi?
otuz üç, otuz iki mi otuz üç mü ne?
edip devam etsek çok yerinde olacak. Hani biz
Evet, babama ilk kez otomatik vites araçla dışarı çıkar.
kendi hevasına konuşup vahiy ayeti
Ya şunu şey ya sen, sen hiç sen benim şey ya.
<laughs> Paylaşmam baba, rahat ol.
bir bölümdür. Nefsin kudret elinde olan Allah, yani nefsini
Evet, birazdan vites atacak hazırlandı. <laughs>
Allah'a
Biraz turlayalım bakalım.
iradesini her
Nasıl oluyormuş? Ama rahat değil mi? Ayağım bir debriyaja gitti ama, değil mi? Hemen eve mi gidiyoruz?
Nereye gideceğiz ya? Ben acaba, ben acaba miyim ya?
Biraz turla ya.
Tamam, görmek istedim. Gördüm.
Yani bundan sonra e, bir şey olursa, atıyorum araç Furkan'da olursa baba, bu benim araç boşta olursa çıkabilir misin? Çıkarsın değil mi?
O da bir şey mi? Hayır.
O da bir şey mi?
Ama vites.
<laughs> Elin yine vitese gitti. Ya ilk etapta oluyor tabii o. Bir debriyaj arıyorsun, bir vites arıyorsun ama sonra geçiyor.
için ne yapmalıyız?
Yılların şoförü. Evet, babamın en büyük. <laughs> Hemen ara sokaklarda hep korna çalar. Ve biz çalmadığımızda da hemen kızar değil mi baba?
Bak işte. Evet.
Hop korna.
Bildirim komuta o.
Ya bir insan için falanca kişi
Israr ettim, zorla çıkardım babamı. Manuelden indi, şimdi otomatiğe bindi.
bir adam
Hadi bir de park et de görelim baba. <laughs> Bir ileri vites, bir geri vites.
dedi ama selam
Bura mıydı yeri ilerisi?
Evet, orasıydı, orasıydı baba, şurası.
Ha.
Hı.
Çok kolay canım bu.
Çok kolay, <laughs> kafadan gir.
konuştukça, muhabbet ettikçe, muhabbet ettikçe, karşılıklı sevgi gösterdikçe
Geri vites nasıldı? Ne yaptın?
De, de.
Hemen kendin gibi mandal arıyorsun.
Acayip.
R baba, R. Heh. Evet. Baba bak, bu debriyaj gibi değil. <laughs> Gaza debriyaja muamele yaptığın gibi muamele yapma.
Tekeri dayayacak, ondan sonra toplayacak.
Tek.
Hop oradayız. Hı.
Baba hayır, böyle inmiyoruz. Tak kontağı. Otomatikte öyle. Ne yaptın? D'de mi indin? Heh.
Evet, ne olmuş?
Tam kontak yap bir. Yap.
Bak yapmıyor. Gördün mü? Neden yapmıyor? Çünkü park pozisyonunu almadığımız için. Bekle.
Ha.
Evet. Önce N yapıyorsun, sonra P yapıyorsun. Önce N, el freni kaldırıp ama neyse sen kaldırdın zaten. Kaldırmamış da. Tamam, tamam baba. Tamam ben yaptım.
Tamam mı şimdi?
Kapat gitsin.
Ha.
<laughs> Nasıldı baba? Kaçıyor babam. Evet.
Kağıttan araba gibi lan bu, ne biçim araba?
Benim arabadan inerken sinir krizi geçiriyor baba.